İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere Bandicam oyun içi donma sorununun çözümünü göstereceğim. Ben de oldu. Ben bunu internetten çok araştırdım. Çoğu şu videoda ayarlara girip, pardon. Neredeydi? Şu mu? Evet. Bu da değil. Allah. Genelde mi? Çoğu ben tam bilmiyorum. Evet, şu ayarlara girip buradan FPS'yi göstermiş. Bunu 120 yapan var. Bunu 120 yaparsanız videonuz en az 6-7 saati zor yüklenir. Bir yere koyacaksanız. O yüzden 12 yapın bunu. Ya ben böyle yaptım da çözüldü. Burayı da 100 yapın. Kalite iyidir. Tamam. Bu olacağına emin değilim. Sonra genele tıklayın. Aç deyin. Burada benim videolarım var. Burada sizin gereksizlerinizi hepsini silin. Buradakileri silmek istemiyorsanız masa üstüne aktarın. Bu Bandicam'ın dosyasındaki de silin. Çok olursa olmuyor. Benim videomda görüyorsunuz. İlk videomda kasmasını düzelttim demiştim. Size bunu göstereceğim demiştim. Gösteriyorum şu anda. Şunları düzenleyelim. Gereksiz vardı. Gereksiz. Ha, burada. Bu da gereksiz. Bu da gereksiz. Bu şekilde çözülür olay. Çözülmezse lütfen kötü yorumlar yazmayın. Bunu yaptığımda oldu. Sizde ne sorunu var bilmiyorum. Piksellerle alakalı olabilir. Yakında size de bir de videoda ayarlara tıklayın. Buradan mikrofon high yaparsanız, bunda da Win 7 sound yaparsanız, yani çoğunlukla Bandicam'da mikrofonda ses gelmiyor. O yüzden bunları yaparsanız sesiniz de gelir. Bak görüyorsunuz burada geliyor. Hatta izliyorsunuz da zaten. Basit bir şey. Bunları yaparsanız eğer düzelir. Şeyiniz, ses ve kasma sorunu düzelir. Bir şey daha söyleyeceğim. Benden oluyordu eskiden. Videonuzu çektiğinizde kasmıyorsa, eğer izlerken çok acayip bir şekilde kasıyorsa, bir şey buldum. YouTube'a da Facebook'a falan açınca kasmıyor. Ben denedim, kasmadı bende bir kere. Sizde kasarsa lütfen küfürlü yorumlar, kötü yorumlar atmayın. Geçen ikinci videomuzda diyemedim abone olmayı unutmayın diye. Şimdi diyorum. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Buradan Yani Skype, yakında Skype ismini de vereceğim. Oradan da bana ulaşabileceksiniz. Bu sadece bir kısım oyunları. Burada orada 42 tane de oyunum var. Onların da size videosunu çekip isteyeceğim. Göndereceğim. Bana istediğiniz buradan şu oyunların, onları yüklemedim. İsterseniz yüklerim. Bu oyunların hangisinin videosunu çekeyim yoruma atın. Bunu da YouTube'a atacağım. Lütfen kötü yorumlar atmayın. Tekrar abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.